Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere yüzdeler konusunu anlatacağım. Kesirlerde yüzdeler nasıl oluyor, nasıl göstermeliyiz, paydası yüz olanlar, paydası yüz olmayanlar, ondalık gösterimleri yüzde olarak nasıl ifade ediyoruz, bunları anlatacağım, alıştırmalar yapacağım ve devamında tabii ki yüzdelerin vazgeçilmezi problemler, yüzde problemlerini nasıl çözeceğiz? Çok güzel örnekler sizlere hazırladım. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi bir ifadeyi yüzde olarak yazabilmek için kesirlerden bahsediyorum. Paydasının yüz olması gerekiyor. Bunlar da işimiz kolay. Zaten bunu biz okurken nasıl okuyorduk? yüzde yetmiş dört. Yani bunu şöyle ifade edebiliriz. yüzde yetmiş dört. yüzde dört. Hemen böyle yazarız. yüzde dört olarak. yüzde on beş. Şöyle gösterelim. yüzde otuz sekiz. Bunlar da işimiz kolay. Peki paydası yüz olmaya, yüz olmayanlar. Ne yapacağız? Tabii ki sadeleştirme veya genişletme yapıp paydasını yüz olmasını sağlayacağız. Örneğin iki bölü beş kesrinin paydası beş. yüz olması için ben bunu yirmi ile genişletmem gerekiyor. Hemen yirmi ile genişletiyorum ve yeni halini yazıyorum. yirmi çarpı beş yüz oldu. yirmi çarpı iki kırk oldu. Ne oldu? yüzde kırk. Demek ki iki bölü beşi ben yüzde kırk olarak yazabiliyorum. yedi bölü yirmi. Ne yaparım? Paydası yirmi olduğuna göre beş ile çarparım. beş kere yirmi nasıl bir <laughs> eşittir işareti oldu? beş kere yirmi yüz. beş kere yedi otuz beş eşittir yüzde otuz beş olarak yazabiliyorum. Yani yirmide yedi kesrini yüzde otuz beş olarak ifade edebiliyorum. Peki burada doksan altı bölü dört yüz. Burada da sadeleştirme yapacağım. Yani paydasının yüz olmasını sağlayacağım. O zaman dörde böleceğim her ikisinde. dört yüz bölü dört yüz eder. doksan altı bölü dört kırk sekiz yirmi dört. yirmi dört. Demek ki dört yüzde doksan altı demek yüzde yirmi dört oluyormuş yüzde ifadesiyle. Şimdi dokuz bölü on beş kesrinin paydası on beş. on beş sayısını hangi sayıyla çarparsanız çarpın yüz olmuyor. O zaman ne yapacağım? Ben buradaki kesri ilk önce biraz küçülteceğim, sadeleştireceğim. Sonra genişleteceğim. Yani on beşi ve dokuzu ikisini de üçe bölebiliyorum bakın.
üçe bölelim. dokuz bölü üç üç oldu. on beş bölü üç beş oldu. Şimdi artık beş olduktan sonra yüz yapmak kolay. yirmi ile genişletirim. Yani iki işlem yapıyoruz. Bir sadeleştirme, bir genişletme yaptım. yirmi çarpı beş yüz oldu. yirmi çarpı üç altmış oldu. Demek ki dokuz bölü on beş yüzde altmış olarak ifade ediliyormuş. Şimdi ondalık gösterimlerde yüzdeler nasıl oluyor? Zaten e, hatırlarsanız ondalık gösterimleri, örneğin şu e, örneğimizi sıfır tam yüzde otuz altı diye okuyorduk biz. Demek ki bu ne demektir? yüzde otuz altı demektir. Biz aynı zamanda sıfır tam yüzde otuz altıyı şu şekilde yazabiliyorduk değil mi? yüzde otuz altı. Bakın zaten yüzde otuz altı olarak yazıyoruz. Ondalık gösterimlerde virgülden sonra eğer iki kişi varsa zaten biz bunu yüzde olarak diye okuyoruz. sıfır tam yüzde kırk üç. Yazalım yüzde kırk üç. Peki virgülden sonra bir kişi varsa ne yapıyorduk o zaman? Kendimiz bunu iki kişi haline getirebiliriz. Yani dördün arkasına bir sıfır ilave edebiliyoruz. Ondalık gösterimlerde en sondan en sona bir sıfır ilave etmek buradaki ondalık gösterimin değerini değiştirmiyor. Yine aynı sıfır tam onda dört ile sıfır tam yüzde kırk aynı şey. Ya da fazladan sıfır varsa bir tane silebiliriz. Silme hakkımız var yani. Bir tane koyma ve silme hakkımız var. Onu ifade etmek istiyorum. Bunu zaten derslerinizde öğrenmişsinizdir. Ne yaptım? Bir sıfır ilave ettim ve sıfır tam onda dördü artık bu şekilde gösterebiliyorum. Çünkü sıfır tam yüzde kırk oldu o. yüzde kırk olarak yazabiliyorum. Bakın burada da virgülden sonra bir kişi var. Hemen kendim bir sıfır ilave ederim. İşte oldu size yüzde seksen. Demek ki ilk baştaki sıfır tam onda sekiz demek yüzde seksen demekmiş. Burada da sıfır tam binde üç yüz elli var. E, en arkadan bir sıfır silebilirim. Bakın ne oldu şimdi? sıfır tam yüzde otuz beş oldu. Yani ben şimdi onu yüzde otuz beş olarak yazarım. Burada bir sıfır ilave ederim ve yüzde otuz olarak ifade edebilirim. Ondalık gösterimlerde de böyle. Gelelim problemlere. Şimdi bu tipte problemler var. Yani yirmi beş soruluk bir sınavda on sekiz doğru yedi yanlış yapan öğrencinin başarı yüzdesi kaçtır? Bize burada başarı yüzdesini soruyor. Parantez içinde şu ifade de var. Yanlış sorular doğruyu götürmüyor. Yani buradaki yanlışlar doğruları etkilemiyor. Biz başarı yüzdesini bulacağız ya, kaç doğru yapmış bize o lazım. Yanlışlar bizi şu anda ilgilendirmiyor. on sekiz doğru yapmış. O zaman yirmi beş soru vardı. Biz buradaki söylenenleri ilk önce kesir haline getirmeliyiz. yirmi beş soru. on sekiz doğru yapmış. Yani yirmi beşte on sekiz oldu. Kesir olarak ifade ettim artık. Şimdi tek yapmam gereken paydasını yüz olmasını sağlamak. Yani bunu dört ile genişletmek. dört kere yirmi beş yüz. dört kere on sekiz on sekiz otuz altı yetmiş iki. Yani öğrencinin başarı yüzdesi demek ki yüzde yetmiş ikiymiş. Yani bu sınavdan öğrenci yetmiş iki puan almış oluyor. yüzde yetmiş iki olarak ifade ettik.
Şimdi bakın iki tane örneğim var. İkisinde de aynı ismi kullandım. Fakat birbirinden farklı şekillerde çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Şöyle. Bir ikinci sorumuzu okuyalım. üç yüz sayfalık bir kitabın yüzde yirmisini okuyan Demir kaç sayfa okumuştur diyor. Şimdi burada bu kadar sayfa var ve yüzde olarak okumuş. Yüzde olarak okuduğu bölümü bize sayfa olarak soruyor. Alttaki problem de başka bir şekilde. Şimdi biz buradaki yüzde yirmiyi ilk önce şöyle yazmalıyız. Size kolaylık olsun diye bakın. Yani bir kesir gibi yazdım. Şimdi kesirlerle problemleri hatırlayın. üç yüz sayfanın yüzde yirmisini nasıl buluruz biz? Alttaki paydaya bölme yaparız. Üstteki yirmi ile çarpma yaparız. E yapalım. üç yüz sayfayı yüze bölebiliriz değil mi? üç yüz bölü yüz. iki sıfır sildiğimizde üç oluyor. Yukarıdaki yirmi ile de çarparız şimdi. üç çarpı yirmi eşittir altmış. İşte demek ki üç yüz sayfalık bir kitabın yüzde yirmisini okuyan Demir altmış sayfa okumuş. Çünkü üç yüzün yüzde yirmisi demek altmış demek. Aşağıdaki soru ise farklı. Burada da şöyle elli sayfalık bir kitabın yirmi üç sayfasını okuyan Demir kitabın yüzde kaçını okumuştur diyor. Şimdi yukarıda yüzde olarak vermişti okuduğu sayfaları. Burada da sayfa olarak vermiş. Bu kez diyor ki yüzdesini bul. Burada ne yapacağız? Şöyle yapacağız. elli sayfa kitabın tamamı. Az önceki birinci e, soruda yapmıştık ya, onun gibi. Ne kadar okudu? yirmi üç sayfa. Bakın ne yaptım? Kesir haline döndürdüm. Ve tek yapmam gereken paydasını yüz olarak ifade etmek ve bu sayfaları yüzde olarak göstermek. iki ile çarparım. iki kere elli yüz oldu. iki kere yirmi üç kırk altı. Demek ki Demir yirmi üç sayfa okuduğunda yüzde kırk altı kadar okumuş oldu. İşte böyle. Bakın yukarıdaki soruyla buradaki sorunun çözüm e, şekilleri böyle. Karşınıza çıktığında bu örnekleri özellikle hazırladım. Şimdi dördüncü ve beşinci örneklerim de yine aynı şekilde deminki e, ikinci ve üçüncü sorular gibi birbiriyle e, bağlantılı sorular aslında. Yap, yapalım öyle konuşalım. altmış liraya alınan bir ürün yetmiş iki liraya satılmıştır diyor. Buna göre bu satıştan yüzde kaç kar elde edilmiştir? Şimdi böyle sorularda şunu yapmalısınız. Bakın altmış liraya aldı satıcı kendisi, yetmiş ikiye sattı. Acaba ilk önce kaç para kazandı? Onu bulmalısınız. Yani yetmiş ikiden altmışı çıkaracaksınız. Ne kaldı? on iki. Demek ki bu satıcı on iki lira kar elde etmiş. Peki neydi? Kaça almıştı? altmış liraya almıştı değil mi? Ne kadar kar elde etti? Bak ürünün ilk aldığı fiyat yazdım paydaya. on iki lirada kazandı değil mi? altmışta on iki kadar kazanmış oldu.
Ve ne yapmalıyım şimdi? Paydasını yüz, yüz olarak yaparsam yüzde olarak ifade edeceğim kaza ettiği karı. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım ama e, bu şeyden oluyor. Böyle daha güzel nasıl ifade edebilirim diye kelimeleri seçmeye çalışıyorum. O arada tabii takılıyorum. Neyse, uzatmayalım. Şimdi altmışta on ikinin paydasını yüz yapmak için altmışı tabii iki ile çarpsam olmuyor. üç ile çarpsam olmuyor. Ne yapmalıyım? İlk önce ben bu kesri sadeleştirmeliyim, küçült, e, küçültmeliyim. Bakın on ikiyi on ikiye kendisine bölebilirim. altmışı da on ikiye bölebilirim. Sadeleştiriyorum. on iki bölü on iki bir oldu. altmış bölü on iki beş oldu. bir bölü beş oldu. Şimdi ben bunun paydasını yüz yapabilirim artık. beşi yirmi ile çarparım. Tabii yukarıyı da çarpacağım. yirmi çarpı beş yüz oldu. yirmi çarpı bir yirmi. yüzde yirmi. Demek ki bu satıştan satıcı yüzde yirmi olarak kar elde etmiş. Buradaki soruda e, şu fiyata aldı, şu fiyata sattı. Bunu yüzde olarak bize soruyordu. Kazancını, kar elde etti. Özür dilerim, kazancını değil, ettiği karı soruyordu. Ve bu şekilde yap, e, yaptık. Beşinci soru. altmış liraya alınan bir ürün, yine yukarıdakine <laughs> benziyor ama farklı çözeceğiz. altmış liraya alınan bir ürün yüzde kırk lira, yüzde kırk lira kar edilerek satılmıştır. Ürünün satış fiyatı kaç liradır? Şimdi burada altmış liraya alınmış, yüzde olarak verilmiş bize kar oranı. Biz bunu lira olarak hesaplayacağız. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? Böyle yüzde ifadesi varsa şöyle yapıyorduk. Yüzde kırk yazıyoruz. İlk önce bir kesir gibi yazıyoruz bunu. Ve altmışın yüzde kırkını bulacağız. Ne yapıyorduk? Alttaki paydaya bölme yapıyorduk. Üsttekiyle çarpma yapıyorduk. Yalnız burada bir sorun var. altmışı şimdi yüze bölemeyeceğim, değil mi? O zaman ilk önce çarpma yaparız. Öğretmenim önce bölme yok. Yani önce çarpma, önce bölme fark etmiyor. Sırası önemli değil. Eğer ben altmışı yüze bölemiyorsam ne yaparım? Önce çarpmasını yaparım, sonra bölerim. Yani öncelik bir herhangi bir öncelik yok yani. altmış ile kırkı çarpıyoruz. Kısa yoldan da çarpabilirsiniz. dört kere altı yirmi dört, iki sıfır ilave edersiniz ama ben normal yoldan göstereyim. sıfır, sıfır, dört kere sıfır, sıfır, dört kere altı yirmi dört. Çarptım. sıfır, sıfır, dört, iki bin dört yüz oldu değil mi? Şimdi çarpmayı tamamladım. Ee, bölmesini yapacağım. iki bin dört yüzü yüze böleceğiz. Kısa yoldan hemen iki sıfırını siliyoruz. Ne oluyor? yirmi dört. Demek ki yirmi dört lira kar elde edilmiş. Şimdi bir de bir şey daha soruyor. Ürünün satış fiyatı kaç lira diyor. Ha, altmış liraya almıştı. yirmi dört lira da kar koydu. Topluyoruz. Demek ki bu ürün seksen dört liradan satılıyor.
Cevabı bu şekilde yaptık. Yukarıdaki soruyla arasındaki farkları siz yine videoyu durdurup şöyle bir incelersiniz. Ben daha fazla uzatmayayım. Altıncı soru ve son soru. kırk tane yumurtanın on altı tanesi kırılmıştır. Yumurtaların yüzde kaçı sağlam kalmıştır? Bakın burada öğrenciler bazen şu hatayı yapıyor. Hemen kırkta on altıyı görüyor ya. kırkta on altı yazıyor. Tabii yanlış. Kırılanları istemiyoruz biz. Bize burada sağlamları ifade etmemizi istiyor. O zaman şöyle yapacağız. İlk önce kırktan şu on altı tane kırılanları bir çıkaracağız. sıfırdan altı çıkmaz. ondan altı çıktı dört. üçten bir çıktı. üç kaldı burada. Bazı <laughs> öğrenciler altına yorum yazıyor. Öğretmenim burada üç yok. üçten bir çıktı diyorsun. Ya komşuya verdik işte. Ee, şey yapmıyorum yani onu da söylemiyorum. üçten bir çıktı iki. yirmi dört tane sağlam yumurta var. Şimdi ne yapacağız? Bunu kesir olarak. Yumurtaların tamamı kırk taneydi değil mi? Biz yirmi dört tane ki e, sağlam olanların yüzde olarak ifadesini yazacağız. Yani kırkta yirmi dört sağlam var. Ne yapmalıyım ben? Yine paydasını yüz yapmalıyım. Tabii kırkı herhangi bir sayıyla çarpınca yüz yapamıyorum. iki ile çarpsam olmuyor. üç ile çarpsam olmuyor. Ne yapacağım? İlk önce sadeleştireceğim. Her ikisini de dörde bölebilirim. yirmi dört bölü dört altı, kırk bölü dört on oldu. onda altı. Şimdi ben bunu ne yaparım? on ile genişletirim. yüz yapacağım çünkü paydasını. on kere on yüz oldu. on kere altı altmış oldu. yüzde altmış. Demek ki sağlam yumurtalar yüzde altmış oranındaymış. Cevabımız bu kadar. Yüzdelerle ilgili problemler videosu tabii ki daha çekeceğim, anlatacağım. Hazırlıyorum sorular. Çeşitli birçok sorular hazırlayabiliriz bu konuda. Sizlere örneklerini yayınlayacağım. Daha önceki yıllarda zaten kanalımda yüzdelerle ilgili çok problemler anlattım. Ee, onları da açıp izleyebilirsiniz. Umarım dersimi beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.